Merhaba sevgili Başaklar. Merkür Akrep Burcu'ndayken derin düşüncelere dalabilir, merak ettiğiniz bir konuda araştırma yapabilirsiniz. Yakın akrabalarınız veya yakın çevrenizden dostlarınız sürekli çevrenizde olabilir. Uzaktaki arkadaşlarla iletişime geçebilir, yeni haberler alabilirsiniz. Bugün yirmi sekiz Eylül iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay sabah saatlerinde Satürn'e kavuşacak. Güne karamsar ve sıkıntılı başlayabiliriz. Görevlerimiz, aile büyükleriyle ilgili sorumluluklar zorlayabilir ve günlük işlerimizde kısıtlanma hissedebiliriz. Öğleden sonra etkiler rahatlamaya başlayacak. Akşam yirmi üç otuz birde Ay Başak Burcu'ndaki Venüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Bugün iletişim gezegeni Merkür Akrep Burcu'na geçecek. Önümüzdeki dönem zihinsel olarak daha içe dönük, sorgulayıcı ve meraklı enerjiler altında olacağız. Görünenin ardındaki gizemli konular daha fazla ilgimizi çekebilir ve bilinçaltımız düşüncelerimizi etkileyebilir.